Hocam ABD
Anlaşılmaz.
Hayır ama
merkezi hükümetin güçlü olduğu da ondan sonra yerele güç vehmedildiği bir sistem değil.
Bir dakika. Evet.
ABD zaten yerelin bir araya geldiği bir sistem, bir federasyon.
Tabii. Tabii yani onu diyorum işte.
eyaletler
Tamam demek istediğim bu.
Dolayısıyla üniter bir devletin merkeziliğiyle kıyaslanacak bir durumu yok. ABD'deki çift meclis de yasamanın yürütmeye olan dengesinden ziyade küçükle büyük eyaletlerin özellikle güç mücadelesinden ötürü yasamanın yasamayı dengelemesi şeklinde kurulmuş. Dolayısıyla oradaki iki meclisin veya senatoda başkanın bazı kararlarının senatoya sorulmasının altında yatan neden başkanı frenlemekten ziyade küçük eyaletlerin büyük eyaletler karşısında ezilmemesi için yapılmıştır.
Peki doğru. Peki Temsilciler Meclisi'ndeki ve Senato'daki durumu Türkiye'ye uyarlayalım.
Şimdi diğer hususa geleyim.
Bakın bu sefer mesela niye?
Şimdi onu uyarlayamazsın.
Hayır şu
ay şu anlamda evet.
Hocam doğasına uygun olmayan şeyleri tartışmanın manası yok.
AK Parti'nin sınırlandırılmasını getiriyor. Demek istediğim buydu.
Amerika'da o zaman 13 eyalet, daha doğrusu bunların hepsi state zaten, devlet, evet. Bir araya gelmişler. Küçük eyaletler demiş ki hepimiz eşit temsil edelim. Büyükler de demiş ki nüfusumuz oranınca temsil edilelim. Çünkü delege seçiyor başkanı en nihayetinde.
Delege seçiyor.
Doğrudan bir seçim yok, eksik meşruiyet var. Ondan sonra iki meclisli yapı, zaten Avrupa'da örneği var. Demişler ki küçük eyaletlerinde hakkı gözetilsin diye senatoda hepsi eşit temsil edilsin. Temsilciler meclisinde de büyük eyaletler ve küçük eyaletler nüfusu ağırlığınca delege göndersin. Şimdi ABD'nin başkanını delegeler seçiyor ya, doğrudan halk seçmiyor ya. Dolayısıyla ne oluyor?
Doğrudan halk seçiyor canım yani.
Catch-all olayı var.
Yani o şeylerin gidip farklı bir, o delegelerin gidip farklı bir oy kullanma şansları olmuyor ki.
Dolayısıyla ne oluyor? Büyük eyaletlerin, bir saniye hocam, büyük eyaletlerin delegeleri ABD başkanını seçme konusunda daha muktedir olduğu için bu sefer en azından yürütmenin başındaki zat aldığı kararlarda küçük ve büyük eyaletlerin eşit temsil edildiği senatoya sorsun ki büyük eyaletler küçük eyaletler karşısında çok fazla güçlü hale gelmesin diye bu
Ama yanlış bilgi verdiniz.
Tamam.
sistem kurulmuş.
Tamam da bu Amerikan sistemi.
Şimdi kalkıp Temsilciler Meclisi'ne ABD'de yürütmenin kararları sorulsaydı, Türkiye'de niye sorulmuyor işte bakan atarken veya büyükelçi atarken bu soruyu anlardım. Türkiye üniter bir yapı.